Değerli dostlarımız, ola ki hayatta herhangi bir sebepten moraliniz bozulursa, enerjiniz düşerse, şu yüksek enerjili cümleleri içinizden söyleyin ya da yüksek sesli söyleyin. Çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim. Peki kaç tane söyleyeceğim? 34 tane. Mucize ötesiyim, nur hayat ötesiyim, yaratıcılık ötesiyim, sırlar ötesiyim. İsminizin sonuna İstan getirin. Yani mesela Ayşe İstan'ım, Ahmet İstan'ım gibi. Refik İstan'ım, enerji ötesiyim, sevgi ötesiyim, teslimiyet ötesiyim, hayretler ötesiyim, huzur ötesiyim, sonsuzluğun sınırsızlığı ötesiyim, nuru şah ötesiyim, şiir ötesiyim, kaf ötesiyim, saltanat ötesiyim, hayal ötesiyim, masal ötesiyim, şahmaran ötesiyim, zümrüt anka ötesiyim, ab-ı hayat ötesiyim, hakikat ötesiyim, bolluk bereket ötesiyim, karar ötesiyim, saadet ötesiyim, efsane ötesiyim, Atlantis ötesiyim, ebedi gençlik ötesiyim, varlık ötesiyim. 34 tane söyledim. Peki düşük enerjidekiler ne der? İyiyim der, iyi olmaya çalışıyorum der, kötü hissediyorum der, sürünüyorum der, ölüyorum der. Biz bunları hiç kullanmıyoruz. Biz bunların dışındaki 34 taneyi kullanıyoruz. Bunlar bizim kullandığımız 34 eder 39. O yüzden varlık ötemiz sonsuz, bizim 39. enerjimiz. Peki kaçta bitecek? 108. enerjide bitecek.